Sayın milletvekilleri, şimdi sisteme giren ilk yirmi milletvekiline yerlerinden birer dakika süreyle söz vereceğim. Bu sözlerin ardından Sayın Grup Başkan Vekillerinin taleplerini, konuşma taleplerini karşılayacağım. Sayın Barut,
Sayın Başkan, toplumumuzun en dezavantajlı kesimini kuşkusuz engelli yurttaşlarımız oluşturmaktadır. Hepimizin birer engelli adayı olduğunu da asla unutmamamız gerekmektedir. Ülkemiz genelinde üç yüz elli bin engelli çocuğumuza hizmet veren kırk beş bin personel ve yedi bin ücretsiz servis aracıyla iki bin beş yüz kurum bulunmaktadır. İçinde bulunduğumuz ekonomik kriz kurumlarımızı da derinden sarsmıştır. Engelli çocuklarımız için hizmet veren özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri maalesef can çekişir hale gelmiştir. Kurum eğitmenleri, işletmeciler ile engelli birey ve aileleri yapısal ve ekonomik destek beklemektedir. Bu kurumların kapanması demek üç yüz elli bin engelli çocuğumuzun tekrar eve kapanması demek. Eğitim öğretimden, sosyal ve kültürel gelişimden kopması, yaşama, hayata olan bağlarının zayıflaması demektir. Kurumların bireysel ve grup eğitim ücretleri artırılmalı, kalite, verimlilik dikkate alınarak hizmet süreciyle ilgili sıkıntılar giderilmeli, sigorta, K D V, stopaj ve diğer vergilerden indirim.
Sayın Şeker,
Ediyorum Sayın Başkan. Uyuşturucu madde kullanımı bünyede fiziksel ve psikolojik tahribata yol açarken aklı ve iradeyi işlemez hale getirir. Kişiye de normal yaşam ve davranışlarından uzaklaştırır. Toplumda bağımlılık yapıcı sigara, alkol, uyuşturucu vesaire maddelerin kullanılmasını ve yayılmasını önlemek amacıyla hükümetimiz tarafından bir dizi çalışmalar yapılıyor, gerekli tedbirler ilgili bakanlıklar tarafından alınıyor. Tedavi, tedavi olmak isteyen madde bağımlıları ve yakınları hastanelere bağlı yetişkinler için AMATEM, çocuklar için ÇEMATEM, alkol ve madde bağımlılığı tedavi merkezlerine ve psikiyatri klinik, kliniklerine başvurmaları halinde her türlü masrafları devlet tarafından karşılanarak tedavileri yapılıyor. Uyuşturucu ile mücadele danışma ve destek hattı Alo yüz doksan bir yedi gün yirmi dört saat açık ve ücretsiz. Uyuşturucu ile mücadele kapsamında başarılı operasyonlar yaparak özellikle okul ve çevrelerinde zehir tacirlerine göz açtırmayan güvenlik
Sayın Aydın,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Dün emeklilikte yaşa takılanlar için boş işler diyen A K P Grup Başkan Vekiline halkımızın tepkisi büyük. Ben de bu sözleri kınıyorum. Sayın Grup Başkan Vekili, yaş şartı olmalı ki bizim emeklilerimiz de Avrupa'daki emekliler gibi yüksek maaş alıp dünya seyahati yapsın diyor. Ben de soruyorum. Acaba hangi dünya seyahatinden bahsediyor? Bu dünyadakinden mi, öbür dünyadakinden mi? E Y T boş, enflasyon yüzde yirmi, işsizlik yüzde on iki, soğan yedi lira, ıspanak sekiz lira, elektriğe yüzde yüz üç zam, doğalgaza yüzde doksan yedi zam, sarayın bütçesine yüzde iki yüz otuz üç zam, Tank palet fabrikasının satılması, sanırız bunlar da boş işler. Peki dolu işler hangisi diye buradan bir sorarak vatandaşlarımıza açıklama yaparsa seviniriz diyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Kayışoğlu.
Teşekkür ediyorum. Çaykur'da çalışan dokuz bin beş yüz mevsimlik işçi altı ay çalışıp on iki ay ev geçindirmeye çalışıyor. Bu şekilde yedi bin iş gününü doldurup emekli olmaları da imkansız. İşsizlik fonuna kesinti yapılıyor ama bu fondan yararlanamıyorlar. Bu yüzden yılın diğer altı ayı için istihdam bekliyorlar. dokuz bin beş yüz Çaykur işçisine derman olalım diyorum. İkincisi, yine iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşlarımızın maaşı aynı gün ve primle emekli olanlara nazaran yedi yüz lira civarı daha düşük ve geçinemiyorlar. Eşitlik ilkesine aykırı bu durumun giderilmesi ve bizim emeklimizin de Avrupalılar gibi gezip tozamasa da en azından insanca geçinebilmesi ve bunu istemesi hakkıdır diyoruz. Bu hakkın takipçisiyiz. İntibak yasasının çıkarılmasını talep ediyoruz. Son olarak da D S İ görevini yapamadığı için Karacabey'de her yıl olduğu gibi yine Canbolu Deresi taştı ve çiftçilerimiz zarar gördü. Geçmiş olsun diyor, D S İ'yi göreve davet ediyorum. Teşekkürler.
Sayın Taşkın. Mikrofon açılmadı. Bekleyin lütfen Sayın Taşkın.
Burası mı? Burası açılmış başkanım.
Buyurun. Tamam.
Hayır, burayı... Şimdi orası oldu, tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sigara dünyada ve ülkemizde önemli bir halk sağlığı sorunudur. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada tütün kullanımına bağlı hastalıklar nedeniyle her yıl yedi milyon, Türkiye'de de yüz binin üstünde insan yaşamını yitirmektedir. Dünyada her yıl yaklaşık bir milyon kişi de sigara dumanına maruz kaldığı için hayatını kaybetmektedir. Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı tutumuyla AK Parti hükümetleri zamanında sigarayla mücadele alanında bütün dünyaya örnek gösterilen çok önemli başarılara imza attı. Dünya Sağlık Örgütü tarafından tütün kontrolü alanında lider ülke ilan edildi. Sigarayla mücadele konusunda atılan en son adım Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla dünkü resmi gazete yayımlanan kararda sigarayı bırakma tedavisi alan hastaların herhangi bir sosyal güvencesi olup olmadığına bakılmaksızın ilaçlarda ücretsiz yararlanacak olmasıdır. Genel kurul saygıyla selamlıyorum.
Sayın Kaya.
Teşekkürler Sayın Başkan. Bugün sabahın erken saatlerinden itibaren Kadirli ve Sumbas ilçelerimize bağlı Azaplı, Kerimli, Hacı Haliloğlu, Aydınlar ve Köseli köyümüzde aşırı yağış nedeniyle su baskınları meydana gelmiştir. Osmaniye AFAD arama ve kurtarma ekiplerimiz hızlı bir şekilde olay yerine hareket etmişlerdir. Ekiplerimiz olaylara müdahaleye devam etmektedirler. Şu ana kadar olaylar nedeniyle bir can kaybı veya yaralı olmaması bizleri sevindirmektedir. Alanda AFAD, Devlet Su İşleri, İl Özel İdare ve İl Jandarma ekiplerimiz koordinasyon halinde görev yapmaktadırlar. Devletimiz vatandaşımızın her zaman yanındadır. Vatandaşlarımızın mağduriyeti inşallah en kısa sürede giderilecektir. Can kaybının olmamasına sevinirken hemşerilerimize büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Rabbim daha beterinden korusun diyerek genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Kılıç.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. İnsanımızın sağlıklı olması ve sağlıklı kalması en büyük amacımız olup çabalarımız da bu yöndedir. Kahramanmaraş'ımızda üniversite bir, kamu on, özel sekiz, toplam on dokuz hastane, iki bin dokuz yüz seksen dört yatak, ağız ve diş sağlığı merkezi iki, toplam yüz otuz bir ünite, otuz yedi adet yüz on iki acil sağlık istasyonu, altısı kar paletli toplam yetmiş iki ambulans bulunmaktadır. Gereken yer ve zamanlarda hastalarımız ambulans, helikopter ve uçaklarla da hastanelere taşınmaktadır. Toplam on bir bin dokuz yüz altmış bir sağlık personeli görev yapmakta, hemşehrilerimize hizmet vermektedir. İlimizde iki bin ikide sekiz yüz olan yatak sayısı iki bin on sekiz itibariyle yüzde iki yüz yetmiş üç artarak iki bin dokuz yüz seksen dörde yükselmiştir. Teşekkür ederim.
Sayın Kasap,
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ocak ayında Kütahya Eti Gümüş Fabrikası'ndan dokuz yüz elli işçimiz çıkarıldı. Özlük haklarını alamadan, kıdem ihbar tazminatlarını alamadan ve üç aydır maaşlarını alamadan bu karda kışta açıkta kaldılar. Dün de beş ilde özelleştirme yapıldı. Tank palet fabrikası özelleştirildi. Özelleştirilmeden amaç e, üretimin artması, istihdamın artmasıydı. Tam tersi oldu. Ayrıca çok zor şartlarda çalışan Kütahya Belediyesi çalışanları bu karda kepçe operatörü İbrahim Atalay kardeşimiz vefat etmiştir. Dün e, elin bir trafik kazası, elin bir iş kazası sonucu iş cinayeti ortaya çıktı. Siz boş işlerle uğraşırken garipler işsiz kalıyor, garipler aç kalıyor, garipler ölüyor. Teşekkür ediyorum.
Sayın Gergerlioğlu,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yargının siyasallaşması çok vahim sonuçlar doğurmaktadır. Bunlardan en büyüğü AK Parti iktidarının yönlendirmesiyle bunu emir telakki eden hakimlerin aldığı anne baba tutuklular, tutukluluklardır. Anne baba tutuklular, tutukluluklar günümüzde çok e, vahim nesli e, tehdit eden sonuçlar ortaya çıkarmaktadır. Annesinden ayrılırken çığlık çığlığa ağlayan çocuklar, evde anne anne diye gezinen iki yaşındaki bebekler yürekleri kanatmaktadır. Bir bana gelen bir iletide diyor ki, kızımın tutukluk süresinde iki torunumla geçirdiğim zamanda torunlarımın annem nerede, ne zaman gelecek soruları ve cezaevinde annelerinden nasıl ayrıldıklarını anlatmak çok zor diyor bir kişi. Bir başka kişi ise abim Mikail Kaya ve eşi Pembe Kaya dört Aralık iki bin on sekizden beri farklı illerde tutuklular ve tutuklandıktan sonra kızları Nesibe iki buçuk yaşında konuşma geriliği ve anksiyete bozukluğu tanısı konuldu.
Sayın Gazel,
Teşekkür ediyorum. Dün Kütahya ve çevresinde olumsuz hava koşulları ve yoğun kar yağışı etkili oldu. İl Özel İdaremiz, Kütahya Belediye'miz ve Karayolları yolların açılmasıyla ilgili çok özverili ekipler halinde çalışmalar yaptılar. Bu çalışmalar esnasında Kütahya Belediyesi çalışanımız kepçe operatörü İbrahim Atalay millete hizmet etmek için yol açma çalışması yaparken maalesef elim bir kaza sonucunda hayatını kaybederek bir görev şehidi olmuştur. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ailesine ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Kütahya'mızın başı sağ olsun. Bu yoğun olumsuz hava koşullarında, yoğun kar yağışı altında çalışma yapan tüm ekiplere de başarılar diliyorum.
Sayın Özkan,
Sayın Başkan, iki bin iki yılında yüz elli dört milyon lira olan hazine destekli esnaf kredileri bakiyesi iki bin on sekiz yılında otuz bir nokta bir milyar liraya yükseldi. Esnafa destek iki yüz iki kat arttı. iki bin iki yılında esnafa uygulanan faiz oranı yüzde kırk yedi iken bugün faiz oranı yüzde beşe, beş seviyesine geriledi. Esnaf ve sanatkarların işletme ve yatırım kredisi ihtiyaçlarını karşılamak üzere Halkbank tarafından iki bin, iki bin on, iki bin on dokuz yılında yaklaşık üç yüz elli bin esnafımıza yirmi iki milyar lira liralık kredi kullandırılacak. AK Parti hükümetlerimiz toplumumuzun omurgası olan esnafımızın daima yanında olmuş, olmaya da devam edecektir. Her zaman esnaf ve sanatkarın sesine kulak veren ve sahip çıkan esnaf ve sanatkar camiası ile birlikte olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Cora,
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dijital çağda yaşıyoruz. Türkiye yerli ve milli bir modelle dijital teknoloji, dijital teknolojiye ulaşmalıdır. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın koordinasyonunda seksen bir ilde yüz Deneyap Atölyesi kurulacağı duyuruldu. Deneyap atölyelerinde yenilikçi bir eğitim modelini esas alınarak tasarım, üretim, robotik kodlama, yazılım, enerji ve siber güvenlik teknolojileri, havacılık ve uzay, nanoteknoloji ve yapay zeka gibi alanlarda hem teorik ve hem uygulamalı eğitimlerin ücretsiz verileceği Sayın Bakanımız Mustafa Varank tarafından açıklanmıştır. on iki ilde uygulamaya başlayacak olan proje iki bin yirmi yılında seksen bir ile yayılacaktır. Başkalarının geliştirdiği bilim ve teknoloji ile rekabet gücümüzü geliştiremeyiz. Bu sebeple kendi beyin gücümüzü destekleyecek, dünya ile rekabet edebilecek nitelikli insan gücünü yetiştireceğiz. Bu projenin uygulamasında emeği geçen
Sayın Durmuşoğlu.
Teşekkürler Sayın Başkan. Osmaniye'nin milli mücadelemizde yazdığı kahramanlık destanını yakından bilen, toplumun yüksek vasıflarına güvenen, kazanılan her türlü zaferin milletin eseri olduğunu ifade eden, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doksan dört yıl önce Osmaniye'ye yapmış olduğu ziyaretin gururu içerisindeyim. Halkımız tarafından büyük bir coşku ile karşılanan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Osmaniye kasabasını ve buranın halkını ziyaret edebildiğimden çok memnun oldum. Halkın gösterdiği kalbi ve samimi tezahüretten fevkalade mütehassisim. Bu güzel kalpli mert insanlar arasında daha ziyade kalmak saadeti için ayrıca fırsat arayacağım sözleriyle vatandaşlarımızı onurlandırmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde Osmanlılar olarak dün olduğu gibi bugün de atalarımızın bize emanet ettiği bu cennet yurda her yönüyle sahip çıkarak milli iradenin, demokrasinin ve değerlerinin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu, bu duygu ve düşüncelere Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve tüm şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyor. Değerli hemşehrilerime sevgi ve saygılarımızı selamlıyorum.
Sayın Özer.
Sayın Başkan, Türkiye artık tarımda kendi kendine yeten bir ülke değil. Saman ithal etmek iktidarı bozmadı. Şimdi kuru soğan ithalatına başlıyor. Depo baskınlarıyla uyuşturucu muamelesine maruz kalan kuru soğanın fiyatı düşürülemeyince bir ithalat kararıyla gümrük vergisi sıfırlandı. Oysa ithalat çözüm değil. Üreticiyi destekleyen bir tarım politikasıyla planlı ve sağlıklı bir üretime gidilmelidir. Mesela gelecek yıl aynı sorun yaşanacak mı? Bir planlama yapılıyor mu? Yine ithalat mı çözüm olacak? Hükümet bugün için her konuda kendini haklı çıkarıyor ama ileride meclis tutanaklarına bakan olursa diye not düşmek isterim. Değerli vatandaşlarımız, Erdoğan döneminde ülke kuru soğana bile muhtaç edildi. Bunlar Niğde'de soğan üretimini küstürdü. Ukrayna'dan soğan ithal etti. Diyorlardı ki Avrupa Birliği'ne gireceğiz ama girdikleri yer soğan depoları oldu, saygılarımla.
Sayın Aslan.
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na soruyorum. Bir, ülkemizde yıllarca çalışıp da iki bin yılı öncesi emekli olanların aldığı emekli ücretleriyle aynı süreler içinde çalışıp aynı primi ödeyen iki bin yıl sonrası emekli olan emeklilerin aldığı ücretler arasında önemli farklılıklar vardır. Bu farklılığın giderilmesi için intibak yasasını ne zaman çıkaracaksınız? İki, iki bin yıl sonrası emekli olan emeklilere düşük ücret ödenmesinin sebebi nedir? Üç, aynı süre çalışıp aynı prim ödeyen emekliler arasındaki bu eşitsizliğin sebebi nedir? Dört, iktidarınızın yapmış olduğu uygulama nedeniyle emekli yaşa takılanlar büyük mağduriyet yaşamaktadırlar. Bu mağduriyeti gidermek için ne zaman bir düzenleme yapacaksınız? Beş, taşeron işçilerimizden birçoğu kadroya geçirilememiştir. Kadro dışı bırakılmış olan taşeron işçilerimizin tamamı ne zaman kadroya alınacaktır? Teşekkür ederim.
Sayın Bülbül,
Aydın ili Efeler ilçesi Kalfaköy mahallesinde Adüve Hastanesi'ne üç yüz metre uzaklıkta zeytinlik alanlarının, alanlarının hemen yanı başında yasalara aykırı şekilde jeotermal santral yapılmak isteniyor. üç bin beş yüz yetmiş üç sayılı yasaya göre zeytinlik alanına üç kilometreden yakın kimyevi atık bırakan, toz ve duman çıkaran tesis yapılamaz ve işletemez denilmesine rağmen hukuk, insan sağlığı, doğa ve güvenlik hiçe sayılıyor. Birinci sınıf tarım alanı içerisine, birinci sınıf sulama alanı içerisine ve yerleşim alanlarına J E S kurulamaz. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı, Aydın Kalfaköy'de Adüve Hastanesi'nin ve zeytin alanlarına bitişik jeotermal santral kurma, santral kurma iznini neden verdiniz? Sayın Sağlık Bakanı, jeotermal atıkların insan sağlığına ve hastanede tedavi gören yurttaşlarımız için doğurduğu tehlikenin farkında mısınız? Sayın Tarım Bakanı, Aydın'ın havasını, suyunu, toprağını, insanını zehirleyen J E S'lerden vatandaşı korumak göreviniz değil midir? Sayın Bakanlar, ne yazık ki toprak sizi kabul etmeyecek. Teşekkür ederim.
Sayın Aycan,
Sayın Başkan, üniversite hastaneleri tıp fakültelerinin eğitim, araştırma ve uygulama merkezleridir. Esas varlık sebebi tıp öğrencisi ve uzmanlık öğrencilerinin eğitimidir. Aynı zamanda buralar uygulama merkezidir ve tedavi hizmeti vermektedir. Fakat tıp fakülteleri genel bütçeden yeterli ödenek alamamaktadır. Kendi döner sermaye bütçesiyle işletilmektedir. Çok özel tedavi hizmeti veren tıp fakültesi hastaneleri ekonomik sıkıntı içerisindedir. Gelirleri giderlerini karşılayamamaktadır ve hepsi borçludur. Borçları yapılandırılmalıdır ve genel bütçeden ek ödeneğe ihtiyaçları vardır. Bu karşılanmalıdır. Aksi durumda sağlık hizmeti ve tıp eğitimi zarar görecektir. Teşekkür ederim.
Sayın Adıgüzel,
Teşekkürler Sayın Başkan. yirmi dört Haziran seçimlerinden önce bir Haziran iki bin on sekizde İstanbul Halk Otobüs Esnaf Odası'nın toplantısında Sayın Erdoğan dolmuş esnafına müjde verdi. Dedi ki bu de, e, götür usulden defter usulüne geçin, yüzde on sekizden K D V'yi yüzde bir buçuğa indirelim ya da gelir vergisinden indirim yapalım. Bunu yapmadıkları gibi, hatta bunu vaat ederken başkanlık sistemine geçmeyi de bu işi kolaylaştıracağını ifade etti. E, başkanlık sistemine de geçti. Ee, üstüne de bir sürü ekonomik sıkıntılar oldu. Dolmuş esnafı zor durumda. Yakıt fiyatları, taşıt fiyatları, ücretsiz taşınan yolcunun fiyatları arttı. Fakat bu konuda hiçbir gelişme olmadı. Şu anda Ordu'da iki yüz yirmi üç yüz yirmi tane esnaf beni dinliyor. Hepsi zor durumda. Madem bizim, e, sözlerimizi dinlemiyorsunuz, dün de yaşadık, E Y T'de yaşa takılanlarla ilgili vaatlerinizi yerine getirmediniz. Bari kendi verdiğiniz sözleri tutun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Arık,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yıllardır bu ülkenin donanımlı, birikimli, zeki, yurtsever çocuklarının alın teri, emekleri, gelecekleri, hayalleri çalındı. FETÖ'nün çocukları ise mevcut iktidarın desteğiyle soruları çalarak mülkiyeye, adliyeye, askeriyeye, devletin bütün kilit noktalarına yerleştirildi.
Hatırlayınız, biz bu duruma isyan ettiğimizde, sorular çalınıyor dediğimizde o dönemin başbakanı ne soruların çalınması, çok güzel sınavlar yapılıyor diyordu. Şimdi yeni bir iddia var. Buradan soruyorum. Bir FETÖ sanığının mahkemede iki bin yediden sonra bütün milli piyango çekilişlerini bir sistemle büyük ikramiyeleri kendi adamlarına çıkarttıklarını itiraf ettiği doğru mu? Şimdi ise aynı yöntemle yılbaşı büyük ikramiyesinin iktidara yakın bir iş adamına çıkartıldığı ve bu paranın da Bilal Erdoğan'ın yönetici olduğu bir vakfa aktarıldığı iddiası sürülüyor. Bu iddia doğru mu? Biliyoruz ki siz FETÖ'den, FETÖ de sizden çok şeyler öğrendi. Sizler aynı menzile farklı yoldan yürüyen tek yumurta ikizleriydiniz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Filiz,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Suriyeliler bazı illerimizde demografik yapımızı değiştirmeye başlamışlardır. Kilis ilinden örnek vermek istiyorum. Belediye Başkanı şehir girişine astığı afişte nüfus dağılımını doksan üç bin Kilisli, yüz otuz bir bin Suriyeli olarak belirtmiştir. iki bin on sekiz yılı içinde toplam dört bin yüz on bir doğum olayının iki bin beş yüz yirmi dördü Suriyeli, bin beş yüz seksen yedisi ise Türk vatandaşıdır. Toplam elli bin elli dört öğrencinin yirmi dört bin üç yüz yetmiş altısı Suriyeli, yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekizi Türk öğrencidir. Ticaret ve Sanayi Odası'na kayıtlı dokuz yüz elli firmanın iki yüz altısı Suriyeli, yedi yüz kırk dördü Türktür. Bunlar beş bin yüz yetmiş dört sayılı kanuna ve bağlı yönetmeliklere göre odada seçme ve seçilme hakkına sahiptir. Bugünlerde Ticaret ve Sanayi Odası'na yapılan kayıtların yüzde sekseni Suriye, yüzde yirmisi Türk uyruklu kişilerden oluşmaktadır. Önlem alınmazsa bir süre sonra oda başkanının Suriyeli olması bizleri
Sayın Taytak,
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Afyonkarahisar ilimizin başlıca gelir kaynağı tarım ve hayvancılıktır. İlimiz küçükbaş hayvancılık kapsamında önemli bir gen kaynağına sahiptir. Pırlak, Dağlıç, Ramlıç ırkı koyun türlerinin bunlardan bazılarıdır. Biz Afyonkarahisar'da Ege bölgesi için bir hayvan giriş kontrol noktası oluşturmasını talep etmekteyiz. Bu şekilde bu bölgemizin aynı Trakya bölgesinde olduğu gibi hastalıktan ari bölge olması sağlanabilir. Öte yandan bu proje Ege bölgesi ve Çanakkale ilimiz üzerinden İstanbul'a ve Trakya bölgesine gerçekleştirecek hayvan nakillerinin daha güvenli olması ve Trakya bölgesinin ari kalmasına katkı sağlaması yönünden de önemlidir. İlimiz konum itibariyle Ege'nin giriş noktası olarak avantajlı bir yerdedir. Afyonkarahisar'a kurulacak bir kontrol noktası ilimiz hayvancılık sektörüne katkı sağlamasının ötesinde
teşekkürler.